Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime oynuyoruz ama Poppy Playtime'da bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Galiba çıktım arkadaşlar. Neyse. Ben geri girerim arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime oynayacağız. Hem eğlenip hem güldüreceğiz hem de gizemleri göstereceğim size. Öncelikle arkadaşlar videomuza like atmayı, bol bol like atmayı ve yorum yazmayı, bildirimleri açmayı, sonra abone olmayı unutmayın.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Şu adam bir konuşması bitsin. Hiç sevmiyorum zaten adamı da. Hugi Hugi yeni almış.
Her name is Poppy,
Hiç sevmiyorum ben bu adamı arkadaşlar.
and she is the first truly intelligent doll in the world.
Hiç hiç. Hiç dedim hiç. Hiç. Arkadaşlar oyundan çıktığım için <laughs> baştan başlatma zorunda kaldım arkadaşlar.
A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child.
Lan düzgün söyle la, anlamıyorum hiçbir şey.
Hard to believe? Just watch.
Nasıl suratla öyle? Bugün senden daha güzel gülüyor bir kere. Bak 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 bak. Sanki şirinsin. He. Hiç şirin değilsin. Siz de susun lan.
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one too.
Ya Poppy'den bahsediyorlar. Poppy'den bahsediyorlar. Öyle hiç sevmedim. Oyunda madem oyundan kaçıyorsun, oyundan bahsetsene azıcık.
Can you help me
Arkadaşlar biraz oy çok kötü pardon.
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Geç. Ve arkadaşlar yanımda söylemeyi unuttum.
Her hair is dirty and won't come out when you
Yanımda küçük bir araba var. Adı Hot Wheels ama markası arkadaşlar markasını yorumlara yazın. Markası çok bilindik ama o kadar da bilindik değil. Çok güzel bir marka. Yorumları ben de yazacağım. B ile başlıyor arkadaşlar. B ile. Hadi.
Bak. Önceden arkadaşlar şunu takalım. Şifreyi zaten biliyoruz. Yeşil, pembik, sarı, kırmızı.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Yeşil, pembik, sarı, kırmızı.
Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing.
Koş koş koş.
Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
Kaç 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 kaç. Hiçbir yapmak istemiyorum. Bu sana biliyoruz zaten.
So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security.
Ve bam! Başladık. Bu Poppy Playtime oynuyoruz arkadaşlar. Bu mouse'umuz niye böyle? Klavye niye sökük?
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Allah Allah. Allah Ya sen nasıl bir şartın git lan buradan. Seni seviyorum arkadaşlar.
And one of the more tame aspects of our security system.
Bakın like bro yani bro'nu seviyoruz.
No spoilers.
Bro'nun güzel anlamına geliyor.
So, you've got my warning.
Eat yemek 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 anlamına geliyor.
It's not too late to turn around. I just hope that you're certain.
Like arkadaşlar, like. Bak bunu da böyle daire içine alıyorum. Ve buna pat yapıyorum. Sen açtın mı hele? Orada sus. Tamam arkadaşlar, açıyor biz gidelim. Gittiler. Gizemler, gizemler. Ver lan artık, senin bekleyeceğiz. Fişini çakacağım lan, fiş. Fişini. Bir dakika, bir arkadaşlar bir şeye bakacağım. Yok. Alalım elimizde. Dola. Dola TV. Arkadaşlar bir tane gizemi biz bulduk. Onu hemen gösterelim. Ve karşınıza Huggy Wuggy geliyor. Huggy Wuggy Huggy Huggy Huggy. Arkadaşlar bu gizem çok nadir. Elimizi buraya atıyoruz. Gördüğünüz gibi elimiz takılı kalıyor. Neden? Çünkü orada anahtar var. Şarkı biraz açalım. Burada Huggy Wuggy'lerin bebekleri var değil mi arkadaşlar? Ama içlerinden biri tabii ki. Nasıl çıkartmıştım lan ben geçen? Arkadaşlar ben geçen bunu çıkartmıştım içinden ama nasıl çıkartacağımı bilmiyorum. La gel seni göstereceğim. Oha oha oha. Gel bakayım. Gel bakayım gel. Yürü koş. Ha gelsene. Bir dakika arkadaşlar, şu bunu çekiliyor mu yok. Tamam arkadaşlar. İkinci gizemi de gösterdiğim gibi. Arkadaşlar bir dakikalık. Hemen bekleyin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Discord'dayım.
Arkadaşlar bir dakika. Alo, ne yapıyorsun?
Öylesine bekliyordum.
Sesin gelmiyor. Bağır bağır.
Seni bekliyordum ben de.
Seni bekliyordun ama şu anda videodayız ha.
Gerçekten mi?
Evet, videodayım.
Oo.
Playtime'la ilgili gizem göstereceğim arkadaşlar. Bunu da alalım. Koş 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 koş. Şu anda oyunların ilk başlarındayız. Aç. At eli. At. Ya. Arkadaşlar gördünüz mü? Burada ışık vardı. Atıp geri çekince bir şey oldu. Bak bu gizemi de gör. Aa arkadaşlar bakın. Arkadaşlar sakın şu tırnağı unutmayın. Bunu birazdan çok iyi bir şekilde göstereceğim. Ne oldu? Arkadaşlar bakın ne oldu? Kafası. Çok kötü. Ogeciğim nereye gittin Ogeciğim? Ogeciğim bak oyuncağını alıyorum. Kırarım oyuncağını, gel buraya. Allah Allah, kendini de buraya yapmış. Ana aletim. Bir kere sen oradasın. Gördüm seni. Gel buraya, yakalayacağım.
Ne oynuyor?
Çekme la o elini. Evet.
Ne oynuyorsun?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok iyi bir şekilde ilerliyoruz.
Vay.
İlerliyor. Koş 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 koş. Sonunda. Başka nerede var? En kötü, aha, kırmızı şurada. Onu gördük, tamam. Onu sondan alacağım. Sarı. Üf. Kırmızı neredeydi? Görmüştüm. Arkadaşlar şurada bir yerdeydi. Nereye gitti la? Ha, sarı da. Ha, kırmızı burada. Yeşil. Bak yeşili oraya mı koyuyorlar? Allah Allah. Arkadaşlar bakın bakın. Dört. Üç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizden önce çıkıyor. Kasetin yerini biliyorum. Arkadaşlar onu bir sonraki videoda isterseniz gösterebilirim. Sen ne yapıyorsun? Kapçuk ağız orada. Kapçuk ağız. Bak kayboldu elim ağzına. Neyse gel göstereyim. Götürmedim arkadaşlar. Hala aklınızda değil mi az önceki elektrikli arkadaşlar? İnşallah aklınızdadır yani.
Hadi. Hadi. At kafanı. Oh, içinden geçti. Ve ikinci elimizde geliyor oraya. Seni de atalım. Gider misin şuraya? İstemiyorum. Ben sizsiz giderim. Yataklarım yok. Gir eğil. Dü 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 dü. Ya bıraksanıza beni. Allah Allah. Ya bıraktım onu ya. Öf, sizle mi uğraşacağım? Bu arada siz oha. Parmak şuraya.
Valorant oynayacak mısın?
Ne?
Valorant.
Oynayacağım ama önce videoyu bitirmek gerek.
He tamam.
Videodayız ya.
Selam arkadaşlar.
Oha arkadaşlar gördünüz mü eli? Gördünüz mü? Havadan çıktı arkadaşlar. Havadan çıktı. Çok saçma.
Ne videosu çekiyorum?
Poppy Playtime gizemler videosu.
Vay. Abone olun arkadaşlar.
Bak ne yaptım biliyor musun? Tam videoya giriş yaptım. Sonra var ya geri çıktım oyundan. Bir daha girmek zorunda kaldım. Yani arkadaşlar video izletmeyeyim diye onu bekledim, öyle girdim. Tamam mı? Gene açtım ya.
Ne yorum?
Üf, benim ne beynim varmış. Kasıyor biraz ama neyse, önemli değil. Önemli olan yanımlar size. Aa, ben bir bak daha biliyorum.
Valorant'a güncelleme gelecekmiş.
Çok güzel. Arkadaşlar ben kaçalım, kaçalım. Şöyle yerleştirelim. Sen de gel. Senin arkadaşın da gelsin. Hoppa. Şunu da alayım da destek olsun. Gel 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 be yanıma. Gel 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 bebeğim. Ah, tamam. Koş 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 koş. Bir sürü bug bulduk. Arkadaşlar pembe kafasını ve götürüp takıyoruz. Ve karşımızda bir Kissy Missy. Ay ne oldu la? Arkadaşlar bakın Kissy Missy.
So, Stella, what made you want to work on Coco?
Şaka insan. İnsan eli arkadaşlar, yani Huggy insanmış.
Playing with toys when I was young, so magical.
Bunu anlatıyor.
I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world.
Seni şöyle bir taksak. Oha nasıl taktın lan sen öyle?
It was such a great feeling. And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, that's a pretty great feeling too.
Zıplamışmış la. Acaba şunu çekil çek, kaç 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 kaç.
Sometimes though, I really, really wish I could go back.
Dur yapamadık.
To being a kid, I mean. And it's weird, because adults are just kids, but older.
Şöyle gelelim. Şimdi hayır.
I don't think anyone ever really feels like an adult.
Uçuyoruz arkadaşlar havada.
Your body just gets older and older, and then you die.
Oh. Yapamadık. Bu neydi ya? Ay, Çarptı.
Whew. <laughs> Human bodies just can't stay young forever.
Sen bir susar mısın? Oy.
There's things, though, like some trees that can stay alive even while being way older than a person.
Acaba arkadaşlar acaba sesin sesi de böyle midir?
I mean, the oldest people to ever live are still younger than those.
Merak ettim ha.
So I guess everyone is always young relative to something.
Her şey başlamış. Sakin yavaş.
Right?
Şöyle yavaş gidelim. Koş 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 koş.
All right, I think we're getting a little off track.
Burada yavaşla. Okey. Hızlan. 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 Dön. Yavaşla. Hızlan. Ve bas. Bu ay arkadaşlar bug'ı da göstereyim de. Az daha iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar havadayız. Ama öleceğim. Oh, bacağım kırıldı. Bacışkom. Hayır. Sus. Bak arkadaşlar hepsini çatır çutur açtık ha. Düt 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 düt. Ben de geleceğim sizinle, ben de geleceğim sizinle. Niye beni sokuyor, niye beni sokuyor? Senin yüzüne şaplak atarım. Kaybolma. Arkadaşlar ben geliyor mu? Klink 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 yapma. Kapatla. Abo. Sen niye siyah ağasın? Arkadaşım. Gelin bakayım. Evet. Arkadaşlar buradayız. Arkadaşlar size gösteremiyorum. Arkadaşlar bakın hayalet gördüm. Hayalet gör, hayalet gör, hayalet. Ne ara geçti lan bu buraya? Ya şuradan dolanması gerekmiyor mu? Arkadaşlar şuradan direkt bir ışınlanma. Burada olduğunu biliyorum. Yani şık diyorum, başka bir şey. Olacağım.
Arkadaşlar abone olmayan kişiler sınıfta kalsın inşallah.
Babam. Arkadaşlar. Ben çok korkuyorum. Arkadaşlar. Hadi buradan gidiyoruz. Açıl. Senin aç. Eyvah. Ananı avradını. Git beni. Allah kaç Allah'ım. Gelme. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar geliyor geliyor. Selamun aleyküm. Sana karşılaştığımız hiçbir şey olmadı. Geleni döverim ha, böyle bir söz söylerim ha. Gelme döverim.
Yani gelme. Gir lan şuraya, gir. Koş koş koş. Bakın burada geliyor. Arkadaşlar gizem. Selamun aleyküm aleyküm selam ne selam. Selam. Bak ben seni burada şey bakalım kardeş. Geç. Oh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kahvelerimizi yavaş yavaş gösteriyorum. Geliyor gelmiyor. Yok ya. Yapacağım. Hadi. İçinden geç lan. Ben de istiyorum. Arkadaşlar şimdi son gizem geliyoruz. Ve burada bitiriyorum. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunu bitirdik. Hem
Arkadaşlar görüşürüz.
ya bitmedi ki oyun.
Tüh.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi hem gizemlerimizi gösterdik hem de
Final log.
Arkadaşlar size bir şey itiraf edeceğiz.
In relation, experiment
Biz kanal silmeyi düşünüyoruz.
ne?
1006, the prototype.
Biz kanal silmeyi düşünüyoruz.
Ya
Coordination and cooperation is evidently within his skill set,
Evet öyle.
yalancı.
as well as the skill set of all other experiments of this type.
Kanal sileceğiz, tüm aboneler tüm.
Arkadaşlar bakın bakın. Şurada el var.
Though still missing, today's events are no doubt in relation to him.
İşte size elektrik bağlama yerinde gösterdiğim şey oydu.
His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice.
Arkadaşlar bakın sesleri iyi dinleyin.
Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location.
Arkadaşlar duydunuz mu? Isırma sesi.
I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of
Ve arkadaşlar son böyle böyle. Ugi'ye böyle yaparsanız olacağı bu yani.
Evet.
Oh. Açıl, açıl. Açıl. Chapter 2, Chapter 2, Chapter 2, Chapter 2, Chapter 2. Gelmiyor. Yuhuu! Ağlamak istiyorum. Chapter 2'de de yok. Niye 2022 sakladınız? Kaç saat bitireceğim?
Arkadaşlar Chapter 2'yi oynamamızı ister misiniz?
He?
Chapter 2'yi nasıl oynayacağız?
Chapter 2 mi?
Enes abin sana yükler mi?
Enes abi Chapter 2 zaten oyuna gelecek.
Nasıl?
Evet arkadaşlar, siz de bunu bir düşünmeyi unutmayın. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna gelelim. Tabii kapatabilirsem ama kapatamıyorum. Arkadaşlar Poppy Stella yazısına dikkat edin. Poppy yazıyor ya. Cast Poppy Stella Grey. İşte Poppy yani Stella adlı çocuğunmuş. Çocuk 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 çocuk. Çocuk adam, çocuk adam. Çocuk adam, çocuk adam. Arkadaşlar şunlar bir bitse kapatacağım da videoyu bitireceğim. Hadi la senin bekleyeceğin 2 saat.
Arkadaşlar sizi hiç sevmiyoruz değil mi biz?
Ya arkadaşlar siz ona bakmayın ya. O yalan söylüyor. Hatta arkadaşlar o Amerikalıyım diyor. Ben de diyorum ki nereye gidersen git diyorum. Arkadaşlar öyle.
Kaçak mı Türkiye'den?
Ya bana ne ya, ben Türkiye'liyim bir kere. Bu cumhuriyet yani. Burayı, bu ülke Atatürk'e ait ve Atatürk için burayı savunacağız. Yani bizim.
Evet.
Arkadaşlar videoya like atıp abone olduysanız ve yorum yazıp bildirimleri açtıysanız görüşürüz.